Merhabalar. Bilirsiniz görücü kahvemiz ne güzel bir adet. İçine tuz koyuyorlar böyle hani damadı denemek için. Yani onun da suyunu çıkarttılar. Çok özür diliyorum. Beni affedin ama o kahvenin içine <laughs> bir yani pislemedikleri kaldı ya. Geçen biri paylaşmış Instagram'da görücü kahvesinin içine hamsi almış. Çiğ çiğ hamsi balık koyuyor. Onun dışında daha önce tuzun yerine işte acı biber koyanlar, onu koyanlar, bunu koyanlar. Ya Allah aşkına bu bizim çok güzel bir adetimiz. Aslında temeline indiğinizde o ne biliyor musunuz? Damada tuzlu kahve vermek ben seni istemiyorum anlamındaymış. Eskiden hani biliyorsunuz baskı varmış ya, kız çocuklarını hani zorla da evlendirme durumu varmış. Ve gelinler, gelin adayları eğer damadı istemiyorlarsa kahvesine tuz katarlarmış. Damat da anlarmış ki kızı bana zorla veriyorlar diye. Aslen böyleymiş bildiğim kadarıyla. Yanlışsam siz düzeltin. Ama neyse sonra bu adeti almışız biz. Biz her görücüye gelen, her istemeye gelen e, damadın işte tuzlu kahve, bakalım damat tuzlu kahveyi içecek, içsin bakalım dayanacak mı falan filan. Fakat işte bu son zamanlarda sosyal medyanın e, her şeyde paylaşılması, sosyal medyada insanların her özelini paylaşması, özellikle bu görücü kahveleri, istemeleri, şunları bunları, örfümüz, adetini paylaşın, güzel. Aslında doğrusunu ve güzelini yaptığınız zaman bunları paylaşın. Ama biri içine acı biber koyar, biri içine efendim alkol koyanını bile gördüm ben. Biri ise en sona almış çiğ hamsiyi koyuyor. Ya ebe kızım, yani anlamıyorum bunu hangi mantıkla koyuyorsun? Orada e, muhtemelen damadı önceden tanıyorsun. Artık herkes birbirini tanıyarak evleniyor. Görücü usulü bile olsa insanlar birbirlerini tanıyor. Eskiden de öyleydi. Görücü usulü demek hiç tanımadan vermek değil. Tanışmak, sohbet etmek. Şimdikiler tabii yaşayalım edelim falan, onlar bize göre değil de, ama görücü usulü evliliklerde de birbirinizi tanıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yani neyin şekli bu? Neyin işte paylaşımı? Neyin e, neyi yapmaya çalışıyorsunuz? Anlamıyorum. Ne güzel adetimiz. Tamam, önceden öyleymiş. Sonradan bu damatlara böyle tuzlu kahve verilirmiş falan. Hadi onu pozitif eğlence olsun diye yapıyorsunuz ama ya içine o kahvenin <laughs> diyorum ya bir fislemedikleri kaldı ya. Yok böyle bir şey ya. Instagram'da farklı bir şey yapacağım diye, farklı gözükeceğim diye örfün, adetin canını okudunuz ya. Canını okudunuz.
Örfün, adetin içine balık koydunuz, biber koydunuz, alkol koydunuz. Daha benim hatırlamadığım kim bilir ne paylaşımlar var. Onları koydunuz. Ya bırakın şunları rahat ya. Kendi değerlerinize. Ben Hristiyan toplumuna bakıyorum. Kusura bakmayın ama onlar kendi örf ve adetlerini yozlaştırmıyorlar. Kraliçe Elizabeth öldü. Tamamen, tamamen örflerine ve adetlerine göre kıyafetine, kadınların broşuna, ceketine, erkeklerin üniformasına kadar her şeyini ama her şeyini ama her şeyini geleneklerine uygun yaptılar. Bizde de çok büyük bir maharet gibi ne kadar güzel geleneklerimizi alıp böyle amacından saptırmak, amacının dışına çıkartmak, hatta böyle işte kahvenin içine e, balık koyacak kadar, çiğ balık koyacak kadar bir kahvenin, görücü kahvesinin içine, kız isteme kahvesinin içine balık koyacak kadar yozlaştırdılar. Aynı şekilde bebek mevlütleri, kırk mevlütleri özünden çıkıp tamamen bir eğlence kültürü haline gelmeye başladı. Kına geceleri. Ya kına gecesinin anlamı ne? Bir eğlence falan filan. Şimdi kına gecelerinde de abartı kendini aşmış gidiyor. İnsanlar kendini kaybetmiş durumda. Düğünleri saymıyorum. Hadi o düğün dersin ama mesela kına gecesi kadınlar arasında yapılır. Şimdi erkeklerle birlikte yapılıyor. O da var. Damat eskiden hiç girmezdi. Şimdi damat giriyor. Arkadaşlarıyla giriyor. Ondan sonra efendim dediğim gibi işte bunun yanında biliyorsunuz bir sürü adetimiz yozlaştırıyoruz. Kendi kendimize yozlaştırıyoruz. Kime neyi ispat etmeye çalışıyorsunuz? Bakın örfünü, adetini ve geleneklerini koruyan milletler ayakta kalırlar. Ya şunu çocuklarınıza bir öğretin Allah rızası için ya. Bir kız isteme seremonisini ne hale getirdiler? Ne kadar güzel bir adet halbuki kız istenir. Ee, bu tabii bazıları da mal gibi falan diyor. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. O bir seremonidir. Onu mal gibi görenler kendileridir. Nokta noktadır <laughs> diyeyim. Bir kız isteme seremonisini güzel bir damada kahve verip içine tuz koymayı nasıl da aldınız içine acı biber koymaya, alkol koymaya, çiğ balık koymaya kadar getirdiniz. Ne ara bu kadar kendinizi kaybettiniz? Anlamıyorum. Yani bunu böyle yaptığınız zaman ne oluyorsunuz? Nereniz farklı oluyor? Ne oluyor biliyor musunuz? Kendi özünüzden, kendi kimliğinizden uzaklaşmış oluyorsunuz. Kendi özünüzü, kimliğinizi, örfünüzü, adetinizi, değerlerinizi korumazsanız elin yabancısı da sana acımaz, açık bulduğu yerden girer seni vurur. Bırakın şu damat kahvesini rahat ya. Ha ondan sonra Erkekler öyle. Tuzlu kahveyi bile en başta erkeğe içiriyorsunuz. Ondan sonra eşitlik diyorsunuz falan filan. Evet efendim. Netice itibariyle şu sosyal medyada fenomen olmak için kendini kaybetmiş tiplere sesleniyorum. Allah rızası için bir kendinize gelin ya. Şuur denen bir şey var. Şu şuurunuzu bir toplayın. Kendini kaybetmiş o sosyal medyada farklı bir şey yapacağım diye örfünü, adetini, hiçbir şeyini düşünmeyen, inançlarını, değerlerini, inançlarının sembollerini dahi hiç düşünmeyenlere sesleniyorum. Bir kendinize gelin be. El insaf, el, el vicdan diyorum ya. Bir uyanın artık. Evet, netice itibariyle e, herkes ailesine sahip çıksın, örfüne, adetine sahip çıksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.